Son dakika haberi, Fenerbahçe'nin bir rüya olarak gördüğü ancak bu rüyayı gerçekleştirdiği Mesut Özil'e yirmi yedi Ocak Çarşamba, yarın, resmi sözleşmeye imzayı attırıyor. Faruk Ilgaz Tesislerinde gerçekleşecek imza törenine sadece Türk basınından değil hem dünya basınından hem de interaktif olarak herkes katılabilecek. Fenerbahçe ara transfer döneminde bombayı patlattı ve Arsenal'de kadro dışı kalan Türk asıllı Alman futbolcu Mesut Özil'le prensip anlaşmasına vardı. Geçtiğimiz gün karantina sürecini tamamlayan yıldız futbolcu, sarı lacivertli takımla ilk idmanına çıkmış ve bu transferin gerçekleşmesinden dolayı çok mutlu olduğunu söylemişti. Sarı lacivertliler, geçtiğimiz günlerde prensip olarak anlaştığını açıkladı ve yıllık üç milyon euro garanti ücret ödeyeceği Mesut Özil için yirmi yedi Ocak Çarşamba, yarın, on beşte Faruk Ilgaz Tesislerinde imza töreni düzenleyeceğini açıklamıştı. Fenerbahçe, yapacağı imza töreni ile ilgili farklı bir çalışma da başlattı. Zoom uygulaması üzerinden yapılacak olan imza töreni için herkese interaktif katılım hakkı tanıyan Sarı Lacivertliler, imza törenini takip etmek isteyenler için uygulama cüzdanına iki yüz elli F B C yüklemesi gerektiğini duyurdu. Bu arada edinilen bilgiye göre, Mesut Özil'in basın toplantısı için altmış medyadan toplamda yüz otuz gazeteci yer alacak. İngiltere, Almanya, İspanya gibi önde gelen ülkelerin basın toplantısını canlı yayınlayacağı öğrenildi.